Kırıkkale'mizi eğitim alanında bir marka yapan Milli Eğitim İl Müdürüm, yerel yönetimlerin Kırıkkale'deki bugünkü hizmetkarı saygıdeğer belediye başkan yardımcım, yine federasyon çalışmalarında Türkiye'ye her zaman Kırıkkale damgasını vuran çok değerli federasyon başkanım, basınımızın yerelden bölgesele, bölgeselden Türkiye'ye uzanan kanal siyaset ile bir marka olan çok değerli dostum, kardeşim İbrahim Yaman ve yine Kırıkkale'nin çok değerli protokolü hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu program elbette geçmişte yapılan ancak bugünkü çok farklı bir anlam taşıyor benim için. İlk reklamı okuduğum zaman bir eğlence havasında bir program tertip edilmişti. Ancak kanayan yüreğimiz, annelerin gözyaşı, çocukların feryadı, aç, susuz devam eden dünyada görülmemiş bir katliama seyirci olan ve bu seyri sumuda destek vererek, imani bir duruş sergileyerek, Rahman'ın yolunda yürüyerek bunu bir eğlence programından sumuda destek olarak, Gazze'ye destek olarak yapan çok değerli Emre Sancar kardeşimi tebrik ediyor. Asıl alkış onun için, ona bir alkış almayı vermenizi istiyorum. Neden böyle başladım? Bizim yanan yüreğimiz var. Bir Müslümanın ayağına tiken batsa Hazreti Ömer diyor ki Dicle'nin kenarında dahi olsa Allah onu benden sorar. Biz boykotu beceremedik. İsrail mallarını boykot edemedik. Hanımlarımız neyin ne olduğunu bilmeden bugün hala aldıkları bir noktada bugün bir programı sumud için, umut için, Gazze için, Filistin için yapan kardeşimiz, yapan Aşağı Mahmutlar bugün Cafer'in duruşu gibi bir duruş sergilediler. Hepinizi tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu niye güzel? Bu şunun için güzel. Anne, cennette ekmek var mı? Var evladım. Anne, o zaman ölelim de cennette ekmek yiyen o evladın sesini duyduğunuz için tebrik ediyorum.
sekiz yaşındaki kardeşini kanlar içerisinde eline alıp giderken on üç yaşındaki çocuğun feryadını duyduğunuz için tebrik ediyorum. Kardeşim üzülme, şehit oldun, cennete gidiyorsun, çok geçmeden ben de geleceğim dediğine şahit olup destek verdiğiniz için tebrik ediyorum. Yine hanımların, yine annelerin, İsrail'in teröristlerine karşı dönerek bizde Muhammedi ordu bitmez, bizde Muhammedi asker bitmez, öldürseniz de bizim birimiz bin olacak, yine bura İbrahim'in mekanı olacak, yine Muhammed'in mekanı olacak, yine orayı fetheden Ömer İbni Hattab'ın mekanı olacak diyen bu yüreğe ses verdiğiniz için tebrik ediyorum. Dünyanın bir tarafı ağlarken bir tarafı gülüyorsa o gülenler içerisinde olmadığınızdan dolayı sizi tebrik ediyorum. Sözümü fazla uzatmayacağım. Diyeceğim ki hepiniz bilirsiniz. Belki bundan üç bin beş yüz sene evvel, belki daha uzun, İbrahim'e su taşıyan karıncaya diyorlar ki, ey karınca, Neml suresi vardır Kur'an'da, bilir misiniz? İşte Neml suresinin asıl sebebidir o karıncanın o duası. Diyorlar ki sen nereye gidiyorsun? Nemrut dağları odun gibi doldurmuş. Yaktığı zaman ateş semaya ulaşıyor. Sen ağzına bir damla su alıp gidip onu mu söndüreceksin? O da diyor ki söndürmeyebilirim. Ona gücüm yetmeyebilir ama duruşumu ortaya korum. Bugün Aşağı Mahmutlar bu duruşu gösterdiği için hepinize saygılar sunuyorum. Gününüz mübarek olsun. Bizde umutlar bitmeyecek, bizde sumutlar bitmeyecek, bizde Aşağı Mahmutlar bugün bu rahmet gününde inşallah Rabbim Habibinin o güzel ümmetine destek verdiği için size şefaat edecektir. Hepinize saygılar sunuyorum.